Nasılsın? İyi sen? Ah, garson. Ki hangisini seçmeliyim? Daha küçük mü yoksa daha büyük mü? Bunu alacağım. Tamamdır. Ya siz? Ben şunu alsam daha iyi olur. Tamamdır. Şimdi getireceğim. Acıktım. Vay canına, harika. Ne kadar tatlı, inanılmaz. Ya benimki? Sıradan pizza mı? Ben seninkini istiyorum. Bana biraz versene lütfen. Hayır, kendinkini ye. Tamam, öyle olsun. Bunu yiyeceğim. Ne kadar basit bir tadı var. Aa, bu çok lezzetli. Ağzında çıtır çıtır. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Tatlı pizzaya bayıldım. Hayır, bunu istemiyorum. Olamaz. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Bana şu tatlı pizzadan ver. Hayır, bu benim. Kendine yeni bir tane al. Ne yapıyorsunuz siz? Aa, durun. Hayır. Peki bu ne? Yeter. Bu kadar. Size meydan okumayı ilan ediyorum. Başlıyoruz. Artık pizza atmayacaklar. Neredeyiz biz? Aa, harika.
Okay.
Önce ben alabilir miyim? Vay canına, süper. Sende ne var? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Benim de kinderim var. Ne oldu acaba? Aynı yemekler. Bilmiyorum ama sanırım ben başlayacağım. Öncelikle açacağım. Hey, neden bana fırlatıyorsun? <laughs> Ve şimdi sıradaki ambalaj fazla. Hey, bana ambalaj neden atıyorsun? <laughs> Özür dilerim, istemeden oldu. Şimdi bu güzel kinderi giyeceğim. Ne kadar tatlı. Evet, içinde de M&M's var. Harika. Onları ağzıma koyacağım. Böyle lezzetli bir tatlı bir sürpriz beklemiyordum. Bu çok lezzetli. Ben de istiyorum. Şimdi burada beni bekleyen sürprizlere bakacağız. Ve burada jelibon var. Lezzetli, inanılmaz resmen. Bu Kinder sürprizin içinde ne var acaba? Aa, ısırıyorum. Burada lezzetli çikolatalar var. Müthiş çikolatalı Kinder'in içinde çikolatalı şekerler. Pekala, ben açacağım şimdi. Aa, hayır. Berbat. Bunlar Kinder sürpriz falan değil. Sırada yumurtalar. <laughs> Şanslısın.
Okay.
Ya pekala, bu pisliği yemek zorundayım. Belki burada lezzetli bir şey olur. Deniyoruz. Hayır, ikincisinde de sıradan bir yumurta var. İğrenç görünüyor.
Forget it.
Ben de kendimkini yiyeceğim.
Skittles. Harika. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Neredeyse ağzımda. Nefis. Ya ben? Hayır. Bu sefer lezzetli bir şeyim var ve onu yiyeceğim. Ne kadar şanssızım. Ben bir şey buldum. O yumurtaları yemeyeceğim. Ve onları değiştireceğim. Ve bir tane daha. Aa, hayır, yumurta. İşte seni kandırdım. Öyle mi? Dayan o zaman. Hey! Ben böyle bir şey beklemiyordum. Aldığın şeyi ye. Buraya ver. Gerçi ben de yemek pişirmeye başlıyorum. Şimdi çok lezzetli bir yemek yapacağım. Bak ne yapabilirim. Tavayı ısıtacağım ve buraya bir yumurta kıracağım. Ve kendime yumurta yapacağım. Bu arada yumurtalar o kadar da kötü değil. Ve sen yumurtalarından uzak dur. Ben taze lezzetli yumurta yiyeceğim. Vay be! Ağzıma gel. Aa, pek işe yaramadı. Ben şef olmayı çok istiyordum. Evet, işe yaramadı. Ne var orada? Hazır mısın? Hey! Ben açacağım. Acı biber mi? Bende de var. Aa, ama şimdi sen. Tamam. Ama hayır, sen başla. Hayır, ben de istemiyorum. Seçsek mi? 1, 2, 3. Ya kaybettim. Bu pisliği yemem gerekecek. Umarım ölmem. Bu arada tadı fena değil. Çikolatalı biber mi? Görünüşe göre bu sadece kırmızı acı biber şeklinde bir tatlı. Bak ne kadar güzel. <laughs> Hayır, sana vermeyeceğim. Kendim yiyeceğim tatlı biberimi. Uf ya, ben de istiyordum. Şimdi son dilim ağzıma doğru uçuyor. Nefis. Şimdi sen. Hayır. Evet. Bu gerçek bir acı biber. Onu yemek istemiyorum. Çok acı. Ama aslında fena değil. Evet, sanırım onu yiyeceğim. Hey, bunu neden yapıyorsun? Oo, hayır. Hala çok acı. Tut beni, uçuyorum. Vay canına, uzay mı burası? Burada ne kadar çok yıldız var. O Satürn mü? Venüs mü? Vay canına, nereye gidiyorum? Oh, ne geziydi ama. Bu harika bir uzay uçuşuydu. Ben mi sen mi? Hı? Hey, kaybettim. Neyse. Oley. Oh, ben de bir şişe kola var ya sende? Bilmiyorum. Aa, bende de bir şişe kola var. Harika. Pekala, kiminle başlayacağız? Hadi benimkiyle. Ben açsam iyi olur. Ama... Aa, Tatlı mı? Vay canına, harika, çok havalı. Ama bende açılıyor. Ve bu çok lezzetli bir içecek. Hoşuma gitti. Süper değil mi? Bende çok tuhaf bir kola var. Şişeden hiçbir şey dökülmüyor. Hey kola. Ne? Çikolata mı? Ne kadar leziz, nefis. Benimkinde çikolata yok. Ne? Bitti mi? Çikolata nerede? Ellerimde kaldı. <laughs> Ama onu yalayacağım. Harika. Iy, çikolatayı elinden yalıyorsun. Bu davranışlar da ne böyle? Onu burnumdan da yalayacağım. Çok lezzetli. Muhtemelen çok iyi. Sanırım tüm çikolatalı kola şişemi yiyeceğim. Ve hatta şu kağıdı bile. Bu çok lezzetli, çikolataya bayılırım. Bu çikolata şişesi çok lezzetli görünüyor. Hey, benimle paylaş lütfen.
Could you please?
Çikolata istiyorum.
Oh no!
Hayır. Hadi kolanı iç. Tamam. Sade kolamın tadını çıkaracağım. Nefis. Ben de bir içeyim lütfen. <laughs> Madem benimle paylaşmadın sana göstereyim şimdi. Al şunu. Tabii iç. Şimdi de işte böyle. Ha, benimle dalga mı geçiyorsun? Evet, aynen öyle. Hemen içeceğim şunu. Ben de şaka yapmayı biliyorum. Şimdi sana bir kutlama yapacağım. Fişekle. Hey, şuna bak. O bak orada. Şimdi işimi yapacağım. Dikkatlice, patlamaya birkaç saniye kaldı. Ah, işte. <laughs> Çok iyi. Ah, ne oluyor? Hayır. Pekala. İlk önce makarna istiyorum. Baksanıza. Kolay. Ah, bunu yapabilirim. Makarna mı? Pekala. Tamam, onları pişirmem gerekiyor. Hepsini tencereye atacağım. Ama sığmıyorlar. Tamam, sadece sokmalıyız. İşe yaramıyor. Belki de bu kaşıkla. Bu da ne böyle? Tamam, şimdi onları kıracağım. İşte böyle alın. Ah, ne yapıyorsun? Ocağı bile açmadın. Ve sakin olalım. Bana bak. Makarnayı sıcak suya indiriyorsun. Yakında kendileri yatarlar. Her şey çok basit, görüyor musun? Evet, gerçek makarna mağaza makarnasından yapılmıyordur. Ona ihtiyacım olacak. İçinde küçük bir çukur yapacağım ve oraya 2 yumurta kıracağım.
İşte böyle. Şimdi hamuru yoğurmamız gerekiyor. Ve biraz da gıda boyası. İşte benim özel siyah hamurum da burada. Şimdi üzerini kapatacağım ve şişmesine izin vereceğim. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi onu iyice açmamız gerekiyor. Tamamdır. Ve pizza bıçağıyla ince makarnalar yapacağım. Sadece birkaç dakika kaynatacağım ve özel mavi makarnam hazır. Harika görünüyor. Müthiş. Buraya ahtapot ekleyeceğim. Güzellik. Ne? Ketçap mı? Makarnaya mı? Siz ne yapıyorsunuz? Ah, tamam, bu ne? Al, al, al bakalım. Ups, kaşık bükülmüş. Aa, çatal işe yarayacak. Şimdi makarnayı tencereden kazıyacağım. Büyük annem böyle olması gerekiyor mu? Hayır mı? Biliyordum. Bu ne kadar zor ya, aptal makarna. Ne yapacağım? Ha tabii ya. Hazır noodle. Açacağım. Sosu ve baharatları dolduracağım. İşte böyle. Ve sadece kaynar suyla dolduracağım. Şimdi üstünü örtmeli ve beklemeliyiz. Hepsi bu kadar ve hazır. Çabuk dene Stacy.
Come on! Cool!
Bu ahtapotlar mı? Aa, deneyeceğim. İğrenç. Bunu yemeyeceğim. Ama bu daha iyi görünüyor. Bakalım. Nefis. Bu benim en sevdiğim demlenmiş noodle mı? Onu çabucak yemek istiyorum. Ah evet. Ah, bir dakika. Ne kadar acı. Ama hoşuma gitti. <laughs> Bu noodle en iyisiydi. Ben kazandım mı? Yaşasın. Pekala. Şimdi bu cipsleri istiyorum. Bunu halledebilir misiniz? Ah kolay. Büyük anne her şeyi yapabilir. Seni izliyorum şef. Ah sorun ne? Endişelenme, büyük annen şimdi harikalar gösterecek. Önce patatesleri soyuyorsunuz. Sonra ince dilimlere kesiyorsunuz. Ve şimdi dilimleri tereyağı bir tavada kızartmanız gerekiyor. İşte böyle. Aklında kaldı mı? Anladım. Şimdi temizleyeceğim. İşte böyle. Şimdi keseceğim.
Awesome!
Ve daha fazla yağ ihtiyacımız var. Bol bol ekleyelim. Hemen tam ateşte.
Ay yağ sıçrıyor. Neyse kalkanım var. Cips pişirmek çok eğlenceli. Ah, benimkiler hazır. Deneme için bir tane. Ah evet, tam gereken mis. Şefimiz ne yapıyor? Bende her şey çok ciddi. Cipslerim tortilladan olacak. Şimdi onu üçgenler halinde keseceğim ve şimdi bir tavada hazırlayacağım. İşte böyle. Cipslerim hazır. Şimdi onlara peynir eritmemiz gerekiyor. Tabii ki brülörümle yapacağım. Güzellik. Onları peynirle kaplayacağım. İşte böyle. Ve süslemek için biraz misket limon. Neye bakıyorsunuz? Cipsler de restoran seviyesinde olabilir. Hey, orada bir şeyler yanıyor sanki. Aa, hayır, cipslerim yanıyorlar. Onları derhal kaldırmamız gerekiyor. Neden ya? İyi olmuş sanki. Tadına bakmak ister misiniz? Tamam, şimdi onları peynir tozuyla dolduracağım. Evet. Ve daha çok. Şimdi deneyebiliriz. Bakalım. Tamam, biraz fena olmuş. Belki Stacy sever. Ben de cipslerime sadece tuz serpeceğim. Hazır. Yemek zamanı Stacy. Afiyet olsun.
Come on! What?
Pek iyi görünmüyorlar. Tamam, şansımı deneyeceğim. Iy, tamamen berbat. Ama bunlar çok daha iyi. Çok lezzetli.
Cool!
Aa, bunlara ne olmuş? Bu patates bile değil. Hayır, teşekkürler. Büyük anne cipsin hepsinden daha iyi. Yaşasın, büyük anne kazandı. Şimdi ben marshmallowlu kakao istiyorum. Size güveniyorum. Hadi önce sütü bir tencereye dökeceğim. Ve oraya kakao tozu ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Şimdi de gizli madde çikolata. Onu da tencereye koyun ve tekrar karıştırmamız gerekiyor. İşte böyle doğru bardağa ihtiyacımız var. En sevdiğim, en iyi büyük anne, gördünüz mü? Evet. Şimdi kakaoyu dikkatlice bardağa dökeceğim. Ne kadar lezzetli, özel tarifim. Benim sıcak çikolatam da neredeyse hazır. Bir bardağa dökeceğim ve üzerine yumuşak bir marshmallow tabakası. İşte bu. Üzerine de sadesinden birazcık da gökkuşağı pasta süsü ve muhteşem resmen. Sakin ol büyük anne. Oo, benimki de neredeyse hazır. Şimdi onu krem şanti ile dolduracağım. Süper lezzetli. Daha fazlasını eklemeliyiz. Biraz daha marshmallow ve tabii ki bonibon. Evet, şimdi Oreo kurabiyesi ve bir sürü çikolata şurubu.
Tabii ki tatlı pipetler ve şeker bombam hazır. Al bakalım Stacy. Vay be, işte bu çok havalı görünüyor. Çok lezzetli. Ve daha birçok farklı eklenmeler var.
Awesome!
Evet. Büyük annede ne var? Fena değil. Ama kesinlikle vay be de değil. Üzgünüm. Burada ne var? Lezzetli. Marshmallowlar da iyi. Kim kazanmalı acaba? Yine de ilk kakao en iyisiydi. Oh, hadi ama gördünüz mü? Ben kazandım. Gerçek bir pasta yapabilir misiniz? Pasta mı? Evet, çok kolay. Şimdi kekleri kremayla ısıtacağım. Her katmanını. Şimdi onu bir kalp haline getirmeliyiz. Güzellik. Şimdi Kit Kat bana yardım edecek. Her bir çubuğa krema uygulayacağım ve onlardan kenarlar yapacağım. Üzerini de şekerlerle kaplayacağım. İşte bu benim tarifim. İlginç tabii ama ben vazgeçmeyeceğim. Şimdi kekleri kesip onlara ihtiyacım olan şekli vereceğim. İşte böyle. Bir kemerim oldu ve şimdi onu renkli bir kremayla gökkuşağına dönüştüreceğim. İşte böyle. Bulut ekleyeceğim. Ayrıca ona böyle güzel bir yüz yapacağım. <laughs> Çok tatlı değil mi?
I've got it.
Keklerim zaten kremayı %100 içine çekmiş. Şimdi havalı bir şey yapacağım. Plastik bir silindir yerleştirdim. Karamelleri eriteceğim ve hepsini içine dökeceğim. Oraya biraz pasta süsü ekleyeceğiz bu arada. Şimdi silindiri açıyorum. Evet, karamel şimdi tüm pastayı kaplayacak. Şuna bakın ne kadar güzel. Vay be, Stacy buna bayılacak. Vay be, ne güzel bir gökkuşağı. Tadına bakalım. Ayrıca çok lezzetli.
Oh, really?
Aa, bu pasta da şekerden yapılmış. Ne kadar havalı. Parmaklarınızı yersiniz resmen. Bu ne peki? Berbat görünüyor. Evet, tadı da kötü. Hayır, istemiyorum. Bu sefer gökkuşağı kazanıyor. Aferin şef. Sonunda hak ettiğim gibi takdir edildim. Kanalımıza abone olun, beğenmek tuşuna basın ve tabii ki yorum bırakın. Yakında lezzetli maceralarda görüşürüz. Güle güle.
Oh, really?